Fatih benimle çıkar mısın?
Ne demiş?
Bu bir emir demiş.
Ha?
Kusura bakmayın, yanlış kişiye geldiniz.
Niye?
Adım Fatih, adım Emir değil.
Ne yiyorsun oğlum?
Ne yiyorsun?
Patlıcan mı?
Hı?
Çok yeme oğlum. Patlıcan oğlum.
Artık TikTok izle izle TikTok'un sonuna ulaşmış oldum ya. TikTok'un sonu bu arkadaşlar. Bu video izleyince TikTok otomatik kapanıyor. Hani bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video dayı? O fil ne alaka? Sen ne yapıyorsun? Hani müzik ne alaka dayı ya? Bana bir anlat ya. Abi artık ne olur seçimini birine sarılarak yap ya. Hani kimi seçiyorsan ona sarıl ya. Tamam mı abi? Silaha gerek yok artık. Harbiden abi silaha gerek yok artık ya. Yok, silaha gerek yok. Niye birine vuruyorsun? Evet, güzel güzel temizlik göründü. Güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani neden ya? Nasıl oldu bu? Bir açıklasana bana. Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki? Yapacak mı ya? Bana bir cevap. Evleneceğim kızda olması gereken özellikler. Say bakayım abi. Zengin olması gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Kızın Rusyalı olmasa da olur da tamam abi. Dış görünüşü iyi olması lazım. Yani tercih meselesi tabii.
Şaka şaka. Gül diye.
Ya güldü mü? <laughs> Ne oluyor lan? Ha, çanta gitti. Ha. Lan niye düştün yere? Lan telefon da aldı. Lan şarkı ne alaka oğlum? <laughs>
Senin adın ne?
Ne kanka?
Mine. Dalga geçmeyecek misin? Hadi gel Minecraft oyunu al.
Ne oluyor? Teyar bırak. Lan ne keyifli söylüyor çocuk, güle güle. <laughs> Yemin ediyorum keyiflendim ya. Bebeğim lan! Şimdi bu videoda ne oluyor? Onu niye ayağına sardın? Spreyi niye sıktın? Niye ayakkabıyı onunla giyiyorsun ve ıstakoz orada ne yapıyor kanka?
Canım ben sana hediye aldım.
Hı?
Ya teşekkür ederim ama ben seni görmek istiyorum.
Üzüldüm abla, demek göremiyorsun ha. Üzüldüm ya. Üzüldüm. Bak. Neyse çocuk en azından yardımcı oluyor yani.
Ben artık Ayşe'nin görmesini istiyorum gerçekten ya.
Umarım inşallah bir gün görür.
Ha? İnşallah kanka.
Ben gözlerimi ona vermeye karar verdim.
Saçmaladın.
Oğlum bir kız için değer mi? Başka kız mı yok?
Saçmaladın.
Deli deli konuşma ya.
Gözünü verme.
Gün gelecek pişman olacaksın.
Saçmaladın kanka şu an, gözünü verme ha. Bak uyarıyorum seni, gözünü verme.
Ayşe'nin sesi değil mi bu?
Tanımıyorum.
Gözlerine verdiğine değdi mi?
Allah kahretmesin ya. Kanka verdiğine değdi mi gözünü ya? Verdiğine değdi mi gözünü kanka ya? Video tam bir kaos ya, kaos. Arkadaki dayı ne yapıyor? Arkadaki kız ne yapıyor? Bu çocukları tanıyor mu? Hani ne oluyor oğlum ya? Bak çocuklar tepki vermedi. Atletli mevzu var sanıyor. Bak yürüyor. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor?
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi.
Selamünaleyküm abi. Evet abi.
Janti adamdı.
Biliyorum abi.
Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi.
Evet abi. Kendi etrafına niye döndün abi?
Selametullah.
Olsun. Güzel güzel.
Çok gülerdi.
Ne oluyor lan? Bir şey olacak ha.
Ben gülmem.
Lan niye vuruyorsun? Lan ona niye vurdun? O sana vurmaya çalışmadı ki. Niye ona vurdun? Ne oluyor abi? Güzel. Tamam. Aynen. Ha. Oha lan! Ya hani tamam bak, bazı meydan okumaları anlıyorum. Kameraya doğru yürüyorsunuz da bu arkadaki tipler ne kanka? Cephe savaşmaya mı gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Evet abi, eminim balın tadı güzeldir. Eminim. Fakat bana şunu söyler misin? Arıyı neden yedin peki abicim ya? Hani arıyı yemek zorunda mıydın gerçekten ya? Olay ne? Ha? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bunu pişir, o kadar bomba, o kadar güzel bir şey olur ki anladın. Lan niye kestin şimdi?
Yeşil sevenleri deli edecek fotoğraflar.
Kanka ben yeşili çok seviyorum. Beni deli etme.
Of, ağzımız suyu akıyor, mükemmel bir yeşil erik.
Yapma. Abi oha! Abi. Uuu.
Oha, gerçekten yeşilin tam anlamıyla yaşamış, ev sarılmış falan.
Aa, no, kanka ne olur bir tane daha gösterme. Yemin ediyorum kafayı yerim bir tane daha gösterirsen.
Mükemmel abi. Oh my god.
Allah'ım!
Bazı arkadaşlarımız kendini yeşile boyamış.
Abi.
Yeşil bir yılan.
Of! Deliriyorum. Peki ayağını neden klozetin içine sokuyorsun kanka? Şimdi ayağın tamamen bok içinde ya. Ne kadar pis bir adamsın sen.
Kapalı bir arenada ölümüne kavga edeceğim canlıları seçiyorum. Başlayalım. Öncelikle kendini bir bok zanneden ördek. Hiçbir olayı yok. Koşacak bana doğru büyük ihtimal. Ağzıyla zarar vermeye çalışacak. Ama var ya, boynunu yakaladığım anda işi biter. Yaklaşık 30-40 saniye arası falan sürer maç. İkinci olarak kobra. Böyle durduğuna bakmayın, tehlikeli falan değiller. Bana büyük ihtimal şöyle bir iki hareket yapacak. Ama var ya, bir ayak hareketime bakar bak pat öldü. Bitti. Üçüncü olarak kanguru. Büyük ihtimal bana yumruk falan atmaya çalışacak ama kolumuzun mesafeyi korursam var ya, pat pat iki tane pat bir tane daha vururum, direkt biter maç. Son olarak boss fight Taha Duymaz. Bu tepsiye bunu yapan adam bana da kötü şeyler yapabilir. Kesinlikle aşağılamıyorum. Kesinlikle iyi bir rakip. Büyük ihtimal bana böyle yaklaşmaya çalışacak. Beni tepsi gibi yamultmaya çalışacak. Ama ben tepsi değilim. Geldiği anda pat bir vururum, tek yumruk. Bitti maç.
Dude, how do you feel?
Kaşını kaldır, gülümse, gömlekli sinirli bakış pozu ver, göz kırp, yap bakayım. Asik, oha! Ha, Lego parçalı yerleştiriyor. Hani kirlendiği yer şöyle kapansın diye. Ha. Ya kanka şey yapsan olmuyor muydu yani? Hani bir tane ıslak mendil alsaydın kanka. Hani silseydin orasını kanka. Böyle olmuyor muydu? Hani Lego parçaları mı yapıştırma? Evet, şimdi beyaz bir boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka, hani ben sana bir şey soracağım. Neden direkt kahverengi boya almadın ki kanka? Hani bu kadar uğraşmana gerek kalmazdı yani. Niye?
Adın ne kızım?
Hı.
Eren.
Tamam, aynen. Tamam.
Ne oldu? Düşündün ama dalga geçemezsin. Ne dalgası kızım? Çayla bisküren var bakalım.
<laughs>
Hadi oğlum.
Viski lan.
Protein milkshake, take 3 tiny muffins, add some milk, blend it well together, and if you really want to see great results, you have to drink it every single day before gym.
Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme, yaramaz. Kabı kaldı.
You will never feel more energized and more happy.
İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı. Kanka blenderda şirek kalmış. Şireyi çıkar. Şireyi çıkar kanka. Yapma. Yapma kanka. Ne olur yapma. Hayır. Yapma.
Sağ ol lan. Harbiden sağ ol lan kanka. Sen harbi iyi birisin biliyor musun? Harbiden teşekkür... Kanka yapma bir şey. Yapma. Ne olur yapma lan. Oğlum yapma işte ya. Yapma oğlum. Niye yaptın bunu şuraya ya? Niye yap? Yeme bari oğlum. Niye yiyorsun ya?
Evladım sınav kağıdına baktım yazın okunmuyor.
Hı.
Kışın okuyun o zaman hocam.
Yazınla kış... Ha mevsim olan. <laughs>
Ama Mehmet abi burada da mıydı?
Mehmet abi ne yapıyorsun? Şşş, hop lan! Oğlum yardım edin adama düştü. Evet, tatilde suya atlayacak yeriniz yok mu? Hemen yanınızda getirdiğiniz merdiveni denizin ortasına açıyorsunuz, çıkıyorsunuz ve hop, bu kadar basit. Evet kanka, güzel güzel temizlik ürünü. Fakat bana şunu açıklar mısın? Neden bütün tuvaletin bok içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani? Bu açıklar. Abi videonun saçmalığına gel. Allah'ım ya. Şimdi hamburgeri nasıl yiyeceksin kanka? Hani şimdi pipetin üstünü kapattın. İçeceği nasıl içeceksin kanka?
Hadi oyunculuk lanetsiz.
Yıllardır bugünü bekliyorum ya Arda abi. Yıllardır bugünü bekliyorum.
Nişan. Niye?
Çıkmam tip.
Beni seviyor musun?
Bir izin verseydin abi.
Beni seviyor musun?
Seni sevmiyorum benim.
Niye? 3 milyon olsaydı aşık olur muydu?
Abi bir izin ver istiyorsan. Bir izin ver. Zaman ver bana. Daha önce de...
Niye?
Abi bir izin ver de bir cevap vereyim sana ya.
Ben sana aşık olamam. Niye?
Çünkü... Lan ne niyesin daha bir şey...